Şule'yle daha fazla ilgilenmem lazım. Belli kızın hamileliği kötü geçiyor. Gelsene Beren. Birkaç gün şirkete gelmezsin sanıyordum.
Yapılacak biraz işlerim vardı. Babam da izin verdi, geldim.
Yalnız mı geldin?
Yo, babamla geldim.
Beren, bu Nazım meselesini en kısa zamanda çözeceğim.
Ali, aslında ben de seninle bu konuyu konuşmak için gelmiştim. Ben artık gerçekten korkmaya başladım.
Korkma Beren. O şerefsizin sana bir zarar vermesine asla izin vermem. Ama tabii sen de babanla benim sözümden çıkmazsın.
Ali, korkum kendim için değil, babam için. Nazım evin yakınlarına geldiği zaman çıldırmış gibi sokağa fırladı adam. Ya onunla karşı karşıya gelecek diye ödüm koptu. Eğer benim yüzümden bir şey olsaydı kendimi asla affetmezdim.
O şerefsiz yüzünden öyle endişelenip korkuyorsun ya. Onu öldürmek istiyorum.
Kerim, şu dosyaya bir baksana ya.
Efendim Hasan? Ya Hasan'cığım, sonra bakalım, Ali ile konuşmam gereken önemli bir şey var. Sen de gelsene.
Olur.
Burada olduğunu bilmiyordum Beren.
Baba, ben Nazım hakkında konuşmak için gelmiştim.
Sen bu işe karışma.
Ben sadece Ali'ye olanları anlatıyordum.
Beren, bu meseleden tamamen uzak duracaksın. Anladın mı?
Sen nasıl istersen baba.
Şimdi Ali ile konuşmam gereken bir şey var. Müsaade eder misin?
Amca iyi misin?
Nasıl iyi olayım Ali? Bu Nazım meselesinin bir an evvel bitmesini istiyorum.
Ben ilgileniyorum onunla amca, merak etme.
Bir iki gün şirkete gelmeyeceğini sanıyordum Kerim.
Ya Hasan, onca işin gücün arasında bir serseri yüzünden eve kapanıp kalmak istemedim doğrusu.
Ben müsaadenizi isteyeceğim amca.
Tamam Ali.
Şu serseriyi bu kadar kafana takma Kerim. Bak polis de devreye girdi. Bir şekilde hallolur.
Yani bu herif yakalanana kadar Beren'in gözümün önünden ayrılmasını istemiyorum.
Bence de en doğrusunu yaparsın.
Zaten Hikmet'in ölümünden de bu herif sorumlu. Kesin. Ah Hikmet. Yani bunu neden yaptı ki? Neden benim önüme kendisini attı onu da anlamıyorum doğrusu.
Ya şu suçluluk duygusunu bir türlü üzerinden atamıyorsun değil mi?
Nasıl atarım Hasan? Hikmet benim yüzümden canından oldu. Ailesi de evimde her türlü aşağılamaya maruz kaldı.
Sizinkiler de çok abartıyor ama. İnsan Hikmet'in hatırına ailesine saygı gösterir değil mi?
Yani Hikmet'in yaptığı fedakarlığı bir türlü anlamak istemiyorlar. Gerçi artık gerek de kalmadı. Nesrin'in annesi evden ayrıldılar.
Öyle mi?
Hoş geldin teyzeciğim.
Sağ ol aşkım. Sahilde gelirken Sinan'ı gördüm. Denize bakıyordu dalgın dalgın, bir sıkıntısı mı var?
Ya son zamanlarda evde göremiyorum onu.
Ehliyetini aldı mı?
Yani bildiğim kadarıyla almadı.
Aman dikkat edin de ehliyetsiz araba kullanmasın yine.
Yok canım, yapmaz öyle bir şey. Babamın onu affetmeyeceğini bilir.
Evde kimse yok mu?
Senin olanlardan haberin yok değil mi?
Neyden haberim yok?
Nesrin ve Fatma gittiler.
Aa, gönderdiniz mi? Çabuk anlat bana ne oldu.
Ya biz bir şey yapmadık, kendileri gitti.
E sen niye mutsuzsun kızım? Gitmişler işte, ne güzel.
Ya mutsuzum çünkü babam bizi suçlayacak.
E haksız değil Tubiş. Yani gizli gizli halletmen gerekirken sen aleni bir şekilde kıza saldırıyordun.
Ay teyze bir de sen başlama lütfen.
Aman ya, ben de aptal gibi Cem'i işe aldım. Nesrin yokken Cem'i ne yapacağız ki? En iyisi ben konuşayım da göndereyim onu.
Yok bir dur sen bekle. Gönderme şimdi.
E boşu boşuna maaş mı ödeyeceğiz adama?
Özel bir şey konuşuyorsanız ben gideyim.
Ay yok, özel bir şey konuşmuyorduk. Tuba Nesrin'le Fatma'nın gidişini anlatıyordu bana.
Allah gittikleri yerde mutlu mesut etsin onları.
Gerçi annem onlar için şimdiden meraklanmaya başladı bile.
Selda'da şu kadarcık akıl varsa o kızı bu eve sokmaz.
Ay yok, Selda getirmez onları bir daha buraya. Sanmıyorum.
Gereken yardım yapılırsa Selda'nın acıması için hiçbir gerek kalmaz.
Geri getiremem. O zaman evdekilere ne derim? Kendiliğinden gitti. Ne diye zorluyorsun demezler mi? Kendimi bir türlü işe veremiyorum. Kahretsin. En iyisi çıkıp biraz hava almak. Efendim Selçuk.
Kerim merhaba.
Merhaba.
Müsait misin?
Müsaitim, söyle.
Seninle konuşmam gereken bir konu var. Ama aramızda kalacağına söz vermen gerek.
Tabii ki.
Bana çocukların hesabında alışılmışın dışında bir hareket olursa söyle demiştin.
Evet.
Sana şimdi söyleyeceklerim legal değil. Sadece dostumuzun hatırına söylüyorum. Ama kesinlikle adımı hiçbir yerde zikretmeyeceksin.
40 yıllık hukukumuz var Selçuk. Seni riske atacak hiçbir şey yapmam biliyorsun. Şimdi söyler misin lütfen ne olduğunu?
Tuğba'nın hesabından Handan Yılmaz adına yaklaşık 30 bin liralık havale yapıldı. Tuğba'nın hesabında büyük oynamaları olmadığı için dikkatimi çekti. Sana söylemek istedim.
Haber verdiğin için teşekkür ederim. Ne adından ne de verdiğim bilgiden kimsenin haberi olmayacak, merak etme.
Tamam. Bir ara buluşup bir şeyler içelim.
Tabii ki olur. Hoşça kal. Handan, Tuğba'dan nasıl para ister? Şimdi çocuklar teyzesini zor durumda bıraktığımızı düşünecekler resmen. Beren, ben çıkıyorum kızım. Hadi sen de hazırlan, birlikte çıkalım, olur mu? Tamam.
Ben eve gideyim de halledecek işlerim var. Sonra akşam yemeğe gelirim, olur mu?
Gel ama mutlaka.
Gelirim gelirim.
Arsız.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu.